Arkadaşlar merhaba. Şimdi piyasaya çıkaracağımız, üretimine yeni başlamış olduğumuz RMX_1000 sesli alan taramamızı az bir tanıtımını yapacağız size burada. Hani ofis ortamında olduğumuz için bazı şeyleri göstereceğiz. Zaten profesyonel kullanıcı, alan tarama kullanan arkadaşlarımız ne demek istediğimizi videoda kendileri anlar. Şu anda cihazımız açık. Cihazımız değerli metal modunda. Cihazımızda değerli metal ve boşluk olmak üzere sadece iki mod var. Şimdi cihazımız açık. Gerçekten elektron yayan şu anda bilgisayarımıza gördüğünüz gibi cevap verdi ve tam noktalamayı yapıyor. Bu bilgisayarımız burada gerçekten bir elektron üretimi, yani bir frekans enerji çıkışı olduğu için cihazımız bunu hemen yakaladı. Çıktığımız zaman cihazımız sesi kesti. Tekrar üzerine geldiğimiz zaman cihazımız yine hemen sesli olarak uyarı vermeye başladı. Şimdi bizim burada anlatmak istediğimiz şey şu. Burada görmüş olduğumuz gibi bir elektrik prizi var. Burada elektrik prizine gördüğünüz gibi antenleri değdirsek dahi cihaz buna tepki vermiyor. Şöyle göstereyim. Cihaz buna tepki vermiyor. Tekrardan geçtik. Gördüğünüz gibi aradaki farkı siz değerli kardeşlerime bu şekilde göstermek istedim. Elektrikle elektron arasındaki farkı görünsün diye. Şimdi cihaz kalkıp da bir frekans çıkarmayan, herhangi bir radyo dalgası olmayan bir şeyi görmüyor. Aradaki fark bu. Gördüğünüz gibi elektrik prizine antenleri değdiriyorum ama cihaz herhangi bir tepki vermiyor. Geldiğimiz zaman tekrardan antenlerimiz kapanıyor ve burada enerji çıkışı, burada bir elektron frekans çıkışı olduğunu söylüyor. Çıktığımız zaman cihaz direkt sesi kesiyor. Tekrardan geldik elektrik prizine, antenleri dayıyoruz. Herhangi bir en ufak bir tepki yok. Şimdi bunu zaten kullanacak ve alan tarama kullanan, ciddi anlamda, profesyonel anlamda bu işi bilen kardeşlerim şu andaki yapmış olduğum testle ne demek istediğimi anlamışlardır. Cihazımız RMX_1000 alan tarama sesli. Şimdiden kullanacak arkadaşlarımıza, kardeşlerimize hayırlı olsun.